Şu güzelliğe bak, güzelliğe. Şu güzelliğe bak. Sıra sıra, sıra sıra. Şu güzelliğe bak, sıra sıra. Böyle bitmişler. Maşallah. Maşallah, maşallah. Maşallah. Her türlü böcek, çiçek, her şey var. Her şey var abi. Değişik değişik otlar var. Bunlar ne böyle? Aa, bunlar da değişik taş. Güzel güzel taşlar. İç delik şöyle. Böyle taşlar var. Güzel güzel. Şu kristal mi acaba? Hmm, bayağı çok. Bak şurada güzel çiçekler var. Menekşe menekşe. Böyle güzel çiçekler var. Bu ne çiçeği böyle? Harika bir çiçek.
Bu yanda çok yine.